Şüphe ettim. Hep şüphelendim. Kuşkucu Tomas'a çıktı adım. Hastaları iyileştirdi. Körlerin gözlerini açtı. Ölüleri diriltti. Hepsini gördüm. Şükrettim ama şüphe ettim. Rabbimi çarmıha gerdiler. Öldü. Me- mezara gömdüler. Sonra mezar boştu dediler. Mezar boştu. Rabbimiz dirildi. Biz gördük onu dediler. İnanmadım. Ben kendi gözlerimle görmedikçe, onun yaralarına parmaklarımla dokunmadıkça inanmam dedim. Şüphe ettim. Kuşku duydum. Bütün şüphelerimi, bütün kuşkularımı o karşıladı. O inandırdı beni. Bana göründü. Rabbimi gördüm. Ellerini uzattı. Tomas dedi. Adımla seslendi. Yaralarıma dokun. Onun eline dokundum. Yaralarına dokundum. İmansız olma. İmanlı ol dedi. Rabbim, Tanrım, o kadar şüpheye rağmen azarlamadı beni. Kardeşiymişim gibi karşıladı. Sevdiğini gösterdi. Rabbim diri. Rabbim yaşıyor. En şüpheci olan ben bile buna ikna oldum. Kendisi inandırdı beni. İsa Mesih diri. İsa Mesih Rabbim ve diri. O yaşıyor. O yaşıyor.